31 Mart'ta gerçekleşen siyasal değişimle Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde Başkan Mustafa Bozbey'in kadrolaşması hız kesmiyor. Dün ve önceki günde Büyükşehir Belediyesi'ndeki daire başkanlıklarına atamalar gerçekleşti. Buna göre, İmar Daire Başkanlığı'na Nazlı Yazgan, Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanlığı'na Tahir Yılmazeli, Emlak İstimlak Daire Başkanlığı'na Hamit Işık, Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı'na Şafak Baba Pala, Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'na Sezen Uğurlu atandılar. Büyükşehir Belediyesi'nde Bilgi İşlem Daire Başkanı Hakan Arık, aynı anda Akıllı Şehircilik ve İnovasyon Daire Başkanlığı görevini de birlikte yürütecek. Büyükşehir Belediyesi'ndeki bu son değişimlerle 16 daire başkanı ve bir genel sekreter yardımcısı görevden alınarak yerlerine ağırlıklı Nilüfer Belediyesi kökenli yeni isimler atanmış oldu. Görevden el çektirilen daire başkanlarının çoğunun özel kalem müdürlüğü emrine görevlendirildiğini de ekleyelim. Bunlardan bir kısmının idari dava açarak göreve dönüş işlemi başlatması bekleniyor. Fen İşleri, Ulaşım, Kırsal Hizmetler, Sağlık, Mali Hizmetler ve Destek Hizmetleri Daire Başkanlıklarında da önümüzdeki günlerde değişim muhtemel. Diğer yandan, Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden BESAŞ'da da dün genel kurul vardı. Genel Müdür Hakkı Gülşen'e teşekkür edildi. Bu koltuğa da CHP Mudanya Belediye Başkan aday adaylarından İbrahim Alpay Demirtaş oturdu. Bu arada görevden alınan ve daha evvel BESAŞ tam buraya atanan Jeotermal AŞ, eski Genel Müdürü İhsan Işık da BESAŞ'e döndü. BURFAŞ'IN Yönetim Kurulu Başkanlığı'na ise Nilüfer Belediyesi eski belediye başkan yardımcılarından Yalçın Işık Yıldız getiriliyor. Şirketlerin genel kurullarıyla birlikte değişimler de tamamlanacak. Büyükşehir Belediyesi'ndeki CHP'li yönetimin yeni kadrolaşmasının Mayıs ayı içinde de süreceğini hatırlatalım. Bu arada Büyükşehir Belediyesi'nde üst kademelerdeki değişimlerinin tamamlanmasıyla birlikte şube müdürleri, şef ve sorumlular düzeyinde de değişimler bekleniyor. Peki, önceki yönetimle çalışmış ve 31 Mart sonrası görevden alınan onca üst bürokrat ne olacak? Eskilerin deyimiyle, merkezi valisi olarak mı kalacaklar? Yoksa başka birimlerde mi değerlendirilecekler? Bunlardan bir kısmının, başka belediyeler, kurum ve kuruluşlara geçme girişimleri olduğunu da duyuyoruz. İştirak yönetimlerine siyasi isimler atanıyor. CHP, geçmişte Bursa'daki eleştirdiği işleri şimdi kendisi yapmaya başladı. Bursa Büyükşehir Belediyesi iştiraklerine onlar da siyasi isimleri görevlendiriyor. AK Partili yönetimin iştiraklere yaptığı atamaları geçmişte ağır sözler ve yakıştırmalarla eleştiren CHP'li yöneticiler de BESAŞ başta olmak üzere Büyükşehir Belediyesi'nin tüm iştiraklerine siyasileri atıyor.
Bu da gösteriyor ki, 31 Mart sonrası Büyükşehir Belediyesi'nde yaşanan değişimle aslında kadrolaşma mantığında değişen bir şey yok. Eleştirilen duruma CHP'li yöneticiler kendileri de düşmüş oldular. BSAŞ'taki görevlendirmelerin ardından diğer iştiraklerin yönetim kurulları ve genel müdürlüklerine bu durumun aynen yansıması bekleniyor. Yani, belediye başkan aday adayları, il ve ilçe yöneticileri, ilçe başkanları, meclis üyeleri tıpkı geçmişte olduğu gibi iştiraklerde görev üstlenecekler. Önümüzdeki günlerde BURULA, Ş, BINTED, BURFAŞ, BURKENT, Kültür Aş, Jeotermal Aş ile Tarım ve Peyzaj Aş yönetim kurullarına da siyasi kimliklilerin gelmesi bekleniyor. Harmancık'ın kadın kaymakamı veda etti. Az nüfuslu ilçelerle genelde kaymakam vekilleri veya adayları gönderiliyor. Harmancık, İK Büyükorhan Keles ilçelerimizin değişmeyen kaderi bu. Buralarda yıllardır kalıcı bir kaymakam bulmak, rastlamak mümkün değil. En fazla 6 ay görev yapan kaymakam adayları önce dil öğrenmek için İngiltere'ye, sonra başka il ve ilçelere görevlendiriliyorlar. Bursa'nın güneyindeki az nüfuslu ilçelerinin kaderi ne yazık ki öteden beri değişmiyor. Bu durumda ilçelerimizin gelişimine olumsuz yönde etki ediyor. Keza, diğer kamu personeli de buraları sürgün yeri olarak görüyor ve bir an evvel tayinle başka illere geçmek için çabalıyor. Nüfusu son yıllarda 5 binlere kadar düşen Harmancık ilçesinin son kadın kaymakamı Esma Atasever de buradaki kısa görev süresini doldurmuş. Kaymakam Atasever için ilçe protokolü bir veda yemeği vermiş. Yemeğe Harmancık Belediye Başkanı Haşim Ali Arıkan da katılmış. Dil öğrenmek için İngiltere'ye giden Atasever de, Harmancık'a atanan kadın kaymakamların arasına ismini yazdırmış oldu.